Eğitim işi süreç ister ve devamlılık ister. Hızlıca yanıt vermeyebilir. Fatih Sultan Mehmet Hazretlerine bir gün vezirlerden birisi geliyor, diyor ki efendim diyor bizim eğitime ayırdığımız pay çok fazla. Yani bunu biraz kıssak olmaz mı <laughs> diyor. Fatih Hazretleri hocasını çağırıyor. Diyor ki hocam diyor biz diyor senede hani bu kadar eğitime pay ayırıyoruz. Yani sizin gibi bir insanın yetişmesi bir oran olarak söylerseniz ne kadardır diyor. Sultanım diyor şu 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 kriterlerde, yani sizin sorduğunuz kriterlerde bir insanın yetişmesi, bir öğrencinin yetişmesi yüz kişiden ya bir kişidir ya iki kişidir. Yani iki çok nadir çıkar da diyor. <laughs> Yani yüz kişiden bir kişidir. Neden böyle? Çünkü verilen eğitimin insanlar tarafından kabulü bir zaman alıyor. Ve o zaman geçse bile onun içselleştirilmesi, yaşantıya dönüşmesi de bir zaman alıyor. Bir insana istediğiniz kadar ilim verin. Eğer ki verdiğiniz ilimler o insanda nefis terbiyesiyle taçlanmıyor ise ilmi maalesef o insanı doğru yola götürmeyebilir. Yani kendi söylediğini kendi uygulamayan insanlar ortaya çıkabilir. Onun için ilim nefis terbiyesi ile birleştirildiği zaman büyük bir etki oluşturur. İşte Fatih Hazretleri hocasına sorduğu zaman yüz kişide bir kişi anca sultanım yetişir diyor. Fatih Hazretleri de ayrılan payı daha çok artırıyor. Vezir bu eğitime ayırdığımız payı kısalım diye geliyor. O da bakıyor, diyor ki yüz kişide bir kişi sizin gibi yetişiyorsa diyor çok büyük bir rakam diyor. Biz bunu daha çok artıralım. Daha fazla yüzlerce talebe okutalım ki birer kişi sizin gibi çıksın istiyor. İlme verilen değere bakın. E bu kadar ilme önem verilirse işte Osmanlı Devleti'nin o kuruluş ve yükseliş dönemini kapsıyor. O yükseliş döneminde işte alimlere verilen değerler ama